Efendim programımızın ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız ve gördüğünüz üzere Elifşah'la hukuka dair diyoruz ve avukatımız Özge Evci Eralp bizimle birlikte. Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Yeni yılın kutlu olsun.
İyiyim. Teşekkür ederim. Senin de yeni yılın kutlu olsun. Tüm izleyenlerin de yeni yılı kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok da hoş olmuşsun böyle kırmızılarla.
Teşekkür ederim. Yeni yıl için kırmızı giydim bugün.
<laughs> İlk güne böyle başlamak gerekir değil mi?
Evet.
Şimdi Özgeciğim istersen ben izleyicilerimize şöyle bir konumuzdan bahsedeyim. Efendim biz dedik ki hem bu yılın ilk programı olması nedeniyle hem de aslında böyle zaman zaman bazılarımız biliyor, bazılarımız bilmiyor ama arama, hak arama yöntemlerimiz var ve bunları da internet üzerinden yapabiliyoruz.
Hı hı.
Oldukça kolaylaştı artık her şey. Hem teknolojinin getirdiği bir avantaj hem de son dönemde aslında rahatlıkla e, kendi e, tek başımıza da olsak, hangi yaşta olursak olalım e, bu haklarımızı internet üzerinden halledebileceğimizi biliyoruz. Acaba siz de biliyor musunuz? Ben bazılarını bilmiyordum mesela ama Özge ile dedik ki bunları konuşalım. Şimdi e, Özge gerçekten çok büyük bir rahatlık, öyle değil mi?
Tabii yani aslında biz programlarda da sürekli konuştuk. İşte şuraya başvurun, şuradan hakkınızı kullanabilirsiniz. Ama bilmediğimiz, belki konuşamadığımız bir şey vardı. O da aslında hepsini oturduğumuz yerden yapabilecek durumdayız. Bazı gereklilikler yerine getirilmesi gerekiyor. Onlardan da bahsederiz. Onun dışında e, normal artık internetin, teknolojinin bütün faydalarından e, istifade edip bir şekilde oturduğumuz yerden haklarımızı kullanabiliriz. Bunun için de birden fazla farklı platform var.
Şimdi gerçekten ben özellikle şu durumun altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Hani biz işte daha genç nesil çok rahatlıkla kullanıyoruz. Artık cep telefonları sayesinde de böyle bir avantajımız, bir aracılığımız var.
Evet.
Ancak daha ileri yaşlardaki izleyicilerimiz de belki bu programı izleyerek onlar da hani gitmektense oldukları yerden ellerinde telefonlarıyla ya da bilgisayarlarıyla rahatlıkla bu yöntemlere ulaşabilirler.
Tabii aslında biraz korku oluyor daha yaşı ileriki vatandaşlarda. Diyorlar ki yani ben yapamam, beceremem, yanlış bir yere girerim, yanlış bir yere basarım. Aslında çok da mümkün değil. Birkaç kurala uyduktan sonra bilgi güvenliğine ilişkin hani nereye girdiğimize dikkat edelim, işte hep alan adlarına bakalım diyoruz, mobil uygulamalara dikkat edelim.
Çok rahat.
Onun dışında çok da yapabilecekleri büyük bir yanlış yok.
Aslında Özgeciğim, e, tabii ki devlet dairelerinde işlerimizi de çok rahatlıkla yapıyoruz. Hatta özellikle ileri yaşlar, e, o izleyicilerimiz hani gitmeyi de tercih ediyor olabilirler.
Hı hı.
Ancak e, böyle bir fırsat varken bence bunları bir toparlamak gerekiyordu zaten. E, sana şunu sormak istiyorum.
Evet.
Peki hangi haklarımızı internet üzerinden rahatlıkla arayabilir ve bu yöntemleri kullanabiliriz?
Aslında bütün yasal haklarımızı genel olarak diyebilirim. Çünkü kamu kurumlarının birçoğuna E-Devlet'ten, Türkiye nokta gov nokta tr'den giriş yaparak oradan ulaşabiliyoruz ve birçoğunun başvuru modülü, şikayet modülü var. Yani bir işlem yapmadan önce aslında oraya girip bir bakıp arayabiliriz. Ama bazı spesifik uygulamalar var. E, UYAP portalları gibi, Ulusal Yargı Ağı Projesi. Bizim avukatların örneğin bütün işlerini yaptığı, artık duruşmalara bile oradan girdiği bir portal bu. Onun vatandaş için olanı da var. Belki oradan herkes dava açamaz. Birazdan bahsederiz nasıl yapılır diye. Dava açamaz veya başka hukuki bir girişim başlatamaz ama en azından haklarında açılmış davalara bakabilirler. Haklarında açılmış bir icra takibi var mı? Veya birisi arayıp işte senin hakkında takip var deyince en azından evet girip bakabilirler.
Daha önce konuştuğumuz.
<clears throat> UYAP Vatandaş Portal'ın mobil uygulaması da var, e-Adalet uygulaması şeklinde. Bütün bunları yapabilirler. Bence ilk olarak UYAP Vatandaş Portal'dan bahsedelim.
Başlayalım. Başlayalım çünkü istersen önce e, hangi adresten girecekler onu ben bir söyleyeyim. E, H T T P P nokta vatandaş nokta uyap nokta gov nokta t r.
Hı hı. Evet.
E, burada tabii Türkçe karakter kullanmıyoruz. Bu nedir? İstersen nasıl girebiliriz? Şimdi Q R kodunu da şu an arkadaşlarım verdiler. Şu an bile aslında e, sevgili izleyiciler telefonlarınızı okutarak e, çok rahatlıkla siteye girip bizimle eş zamanlı takip edebilirsiniz.
Evet. Takip edebilirler. UYAP Vatandaş Portal, UYAP nokta gov nokta tr hepsinin çatı adresi. Avukat içinde, vatandaş içinde, diğer portallar, arabulucu, uzlaştırmacı, bilirkişi, birçok portal var. Vatandaş Portal.
Evet, ben biraz baktım. E, pek çok çok detaylı bir site aslında, değil mi?
Evet. Evet, orada herkes için, daha doğrusu yargının bütün e, elementleri için bir portal var. Ama vatandaş için olandan bahsedeceğiz bugün. Vatandaş portala girdiğinizde orada bazı işlem basamakları görüyorsunuz. E, başvurular diye bir sekme var. Örneğin oraya girdiğinizde dava açabilirsiniz. Ancak dava açabilmek için elektronik imza ya da mobil imza ile giriş yapmış olmanız gerekiyor.
Hı. Şimdi burada hemen bir parantez açacağız o halde. E, e-imzayı nasıl açarız? Şimdi ben de notlarıma bakıyorum. Özellikle de bu kimlik kartı ile ilgili de değil mi?
Hı hı.
Çok da e, ihtiyacımız oluyor. Evet, şu an geldi zaten.
Evet. Elektronik imzayı herhangi bir elektronik imza sertifika hizmet sağlayıcısından temin edebilir herkes. Ama onun yanı sıra cep telefonundan mobil imza alabilirler. Kendi operatörlerinden başvurarak, ki ben öyle kullanıyorum. Mobil imza çok daha pratik geliyor.
Ne yaptın? İstersen onu kısacık bir bize hatırlat.
Operatörünüze, hangi operatörü kullanıyorsanız arayıp mobil imza almak istiyorum dediğinizde onlar sizi yönlendirecektir. Tamamen bütün elektronik imzalamayı telefonumdan yapıyorum. Bu neden gerekli? Bence herkes almalı. Yani nüfus cüzdanlarının çipine de yüklenebilir.
Kesinlikle.
Ekranda da zaten görünüyor şu an.
Neden gerekli? Bizler bir işlem yapmamız gerektiğinde hep buraya bir imzaya gelin. Bir atıyorum hesap açtıracaksınız, bir operatöre başvuracaksınız veya bir sözleşme yapacaksınız. Hep son bir imza kalıyor, her şeyi yapıyorsunuz. Bazen de kızıyoruz, ya ne gerek var diyoruz. Tabii yasal bazı gereklilikler olabiliyor veya kimliğimizi doğrulamaları gerekebiliyor. Çünkü imzanın asıl buradaki işlevi kimliğimizi doğrulamak, bizim el ürünümüz olması. E bunun benzeri de zaten aynı hukuki statüde olan elektronik imza ya da mobil imza, ikisi de aynı statüde. Birini edinerek, yani sadece vatandaş portalı için demiyorum, birçok işlemimizi çok daha kolay yapabiliriz. Çok yaygın değil açıkçası vatandaşlarda.
Evet, şimdi birazcık detaylı anlatır mısın bize?
Hı hı. Elektronik imza, e, ben dediğim gibi kendi adıma mobil imzayı tercih ediyorum. E, herkese de mobil imzayı öneriyorum. UYAP'a, UYAP Vatandaş Portal'a üç farklı giriş seçeneği var. Birincisi e-Devlet şifresi. Genelde vatandaşlar e-Devlet şifresiyle giriş yapıyor. Diğer seçenekler elektronik imza ve mobil imza. E-Devlet şifresiyle girdiğinizde e, bu UYAP Vatandaş Portal'ın bazı özelliklerini kullanamıyorsunuz. Örneğin dava açamıyorsunuz. Bir dilekçe beyan gönderemiyorsunuz. Burada başka işlem basamakları, yani işlem seçenekleri de var. Örneğin trafik cezasına itiraz edebilirsiniz. İdari para cezası geldi, itiraz edebilirsiniz. Herhangi bir dosyanıza belge gönderebilirsiniz. Savcılığa belge gönderebilirsiniz. Bunun gibi birçok işlem basamağı var. Ancak bunların her birini düşündüğümüzde, hani ben hep öyle bir mantık kurduruyorum bunu anlatırken. Fiziki dünyada gidip yapsaydınız adliyede ne yapacaktınız? Bir imza atacaktınız dilekçenizin altına, itirazınızın altına. O yüzden burada da bir elektronik imza, mobil imza doğrulamasına ihtiyaç var. Bunlar bizde olursa vatandaş portaldan adliyeye gitmeden neredeyse tüm işlerimizi yapabiliriz. Ancak eğer ki e, elektronik imzamız yoksa e-Devlet şifresiyle girdiysek yine yapabileceğimiz şeyler var. Mesela dosyalarımızdaki belgeleri görüntüleyebiliriz. Hakkımızda dava varsa, icra takibi varsa özellikle duruşmaları, davaların e, duruşmalarını görebiliriz. Takip edebiliriz, bir ajandadan görebiliriz. Evrak doğrulama özelliği var, çok güzel bir özellik bence.
Evet, bakıyorum şimdi bir taraftan ben de takip ediyorum.
Evet, ekranda da
Mesela burada yetkili olunan tüm evraklar diye geçiyor. Nedir onlar mesela orada da?
yetkili olunan evraklar değil de evrak doğrulama kısmı var e, vatandaş portalda. Evrak doğrulama kısmında diyelim ki bir e, UYAP'tan bir mahkemenin bir belgesini bize verdiler ve işte UYAP çıktısı olarak aldıklarını söylediler ve biz bunun doğru bir belge olup olmadığını kontrol etmek istiyoruz. Girip evrak doğrulama kısmından ekranda gözüken bunu doğrulayabiliriz.
Bu aslında o kadar önemli ki çünkü son dönemde biz daha önce de bahsettiğimiz çeşitli dolandırıcılıklara karşı tam bir e, garanti yöntemi diyebiliriz, değil mi?
Evet. Evet, evet. Ki daha önce konuşmuştuk, işte bir borcunuz var, takibe geçtik, falanca hukuk bürosuna devrettik. Ne yaparız böyle bir durumda? Hani herkes bir düşünsün, bir avukatlık bürosu aradı. Gerçek olmayabilir, her zaman söylüyoruz. Çok gerçekçi gözükebilir. Avukatlık bürolarının sanki gerçekten varmış gibi sahte web siteleri falan var. Öyle bir avukatlık büroları, bürosu yok halbuki normal hayatta. Bunlara dikkat edip ne yapacağız? Diyelim icra takibi geldi, ödeme emri. Zaten vatandaş portalda vardır bu. Biz girdiğimizde açık bir dosya olarak görürüz bunu. Ve kayıtlı avukat kim onu da görürüz gerçekten.
Yani o kadar detaylı hepsini görüyoruz. Zaten izleyicilerimiz de şu an ekranda görüyorlar.
Tabii. Bu evrak doğrulamaysa diyelim ki bizim hiçbir şekilde e, U Y A P'ta gözükmeyen bir dosya, yani bizim dosyamız da olmayabilir. Başka bir U Y A P'tan gelen belgeyi gerçek mi, doğru mu, değil mi diye buradan sorgulayabiliriz. Diğer kurumlar kısmından da mahkemeler veya başka e, mahkeme olmayan başka kurumların e, belgelerini sorgulayabiliriz. Bazen özellikle böyle toplumsal ses getiren durumlarda e, ya da ne diyeyim işte Covid gibi böyle salgın falan o zamanlar çok fazla kamu kurumlarının adıyla üretilmiş sahte belgeler dolaşıyordu. Falanca kurumdaki işte personeller tatil edildi veya işte çok tehlikeli bir durum var, herkes boşaltsın, buraya kimse gitmesin, A V M'lere kimse gitmesin, saldırı olacak falan gibi şeyler dolaşabiliyor.
Evet, o ara ara da duyduğumuz şeyler ne yazık ki.
Evet, onları da buralardan belgeleri yine doğrulayabiliriz diğer kurumlara.
Şimdi ben e, bu U Y A P'la ilgili devam ediyoruz ya. Mesela harç hesaplama, ödeme işlemleri gibi e, işlemleri de yapabiliyoruz anladığım kadarıyla.
Evet. Harç hesaplama da çok güzel. O da bir e, mobil imza, e-imzaya gerek duymayan bir işlem. E, diyelim ki bir dava açacaksınız ve ne kadar acaba masraf yapmam gerekecek diyeceksiniz. İşte
En azından bir öncesinde bile bir fikrimiz olacaksa, değil mi?
tabii ki danışacak kimse yok ya da teyit etmek istiyorsunuz danıştıktan sonra.
Hı hı.
E, diyelim aile mahkemesinde boşanma davası açacaksınız. Giriyorsunuz, oradan aile mahkemesini seçiyorsunuz. Dava değeri varsa, örneğin bir tazminatsa onu yazıyorsunuz. E, kaç tarafı var, işte vekil var mı, bilirkişi talebi var mı, keşif talebi olacak mı? Bunlar çok bilemeyebilirsiniz, çok işaretlemeseniz de olur. Sonunda size davayı açarken nasıl bir masraf yapacağınız konusunda bir hesaplama veriyor. O da çok güzel bir olanak.
Rahatlıkla onu da yapıyoruz galiba. Peki şimdi dosya gizleme, gizliliği kaldırma işlemleri söz konusu.
Evet, evet.
Bu da aslında oldukça önemli bir konu.
Evet, bu da vatandaş portalda olan bir başlık.
E, dosyayı ekrandan gizliyor. Yani vatandaş portalı arattığınızda benim dosyalarımı sorgulamak istiyorum dediğinizde orada o dosya çıkmıyor. Ama bunu arşivden veya işte devletin e, mahkemelerdeki kayıtlardan öyle bir yerden gizlemeniz gibi bir durum söz konusu değil. Sadece ekrandan. Buna neden ihtiyaç duyabiliriz? Bazen insanlar çok da istemeden U Y A P sorgularını zorunda kalıp bir yerlere sunmak durumunda bırakılabiliyor. Örneğin bazen iş başvurusunda işverenler U Y A P'tan bütün davalarını sorgula bakalım önceki işverenlerine dava açmış mısın gibi taleplerde bulunabiliyorlar. Ya da e, farklı durumlar söz konusu olabiliyor. Sürekli U Y A P e, ekranlarını açık çalışması gereken insanlar e, olabiliyor. Veya işte e-devlet hesaplarını. O yüzden burada görünmeyen, görünmemesini istedikleri dosyaları gizleyebilirler.
Yani tamamen şahsımıza yönelik bir e, güvenlik gibi bir durum diyebiliriz belki buna.
Sorgulamada çıkmayacak diyebiliriz. Evet.
Sadece bizle ilgili tabii ki, genel olarak değil.
Daha sonra da kaldırabiliriz bunu.
Kaldırabiliyoruz.
Evet.
Peki bu da güzel bir özellik tercihe göre. Şimdi ben bir taraftan da böyle hani program süremizde de e, düşünerek hızlı hızlı gitmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Şimdi mesela e, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, İnternet Bilgi İhbar Merkezi nedir diye bir sorumuz var ve özellikle ne işe yarar?
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Bunu da e, izleyicilerimizden geldi. İstersen bunu da bir anlatalım.
Evet.
Ne yapabiliriz buradan onu da söyleyelim.
Evet, şimdi bizim beş bin altı yüz elli bir sayılı bir e, düz, kanunumuz var ve bu kanunda e, nasıl eğer bazı durumlarda bazı suçlar oluşursa bunların e, erişiminin engellenmesi, içeriğin yayından kaldırılması gibi başvuru yöntemleri var. Bunlardan bir tanesi katalog suçlar dediğimiz e, bazı suçların işlenmesi durumunda e, bunlara B T K tarafından erişim engeli getirilmesi yönünde oluyor. Bunlar için de eğer bir ihbarımız varsa, örneğin e, çocuklara karşı olan bazı e, içerikler, yani çocukların görüntülerinin olduğu, müstehcenlik,
Ki bunu da konuşmuştuk hatırlıyorsan, bu da çok önemliydi. Bir taraftan da sözünü keseceğim. Q R kodumuzu da verirsek eğer e, izleyicilerimiz oradan da e, ulaşabilirler hem de görsünler.
evet, evet, sanal kumar, sanal bahis, Atatürk aleyhine işlenen suçlar, bunlardan bazıları. Zaten ihbar web nokta org nokta tr'ye girdiklerinde orada e, suçların çeşitlerini görecekler. Böyle bir içeriğe rastlarlarsa trafikte, yani gezerken öyle bir durumda ihbarda bulunabiliyorlar. Ancak B T K e, yine özelinde başka bir e, olanak daha var. Özel hayatın gizliliğini ihlal bildirimi. Yani eğer bir kişinin özel hayatını ihlal eden bir ses, bir görüntü internet ortamında dolaşıyorsa bu durumda yine Türkiye nokta gov nokta tr'den, E-Devlet'ten girerek oradan B T K'ya yine bağlanarak arama yerine yazıldığında özel hayatın gizliliği bildirimi, gizliliğini ihlal bildirimi şeklinde çıkıyor. Sizden bazı bilgiler istiyorlar. Hangi sitede, hangi görüntü, hangi ses, ne yayınlandı, bunları veriyorsunuz. Ve dört saat içinde bu yayınlara erişim engeli gelebiliyor B T K'nın tabii ki takdirine göre daha sonra mahkemeye sunmak koşuluyla.
E, bu da çok acil hareket, yani hızlı hareket edilmesi gereken durumlar için yapılmış bir şey.
En azından yani tabii ki böyle durumlar söz konusu olmasın ama yine de söylemekte fayda var diye söylüyoruz.
Evet.
E, İhbar web nokta org nokta tr <clears throat> Buradan da evet arkadaşlarım zaten yazdılar.
Bu az önce bahsettiğimizdi katalog suçların. Hı hı.
Onu da netleştirmiş olalım diye düşünüyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, şimdi Ticaret Bakanlığı'nın bir TÜBİS ile ilgili bir sitesi var.
Hı. Evet.
İstersen bundan bahsedelim. TÜBİS nedir? Önce bize bundan bahsedersen.
Evet. Tüketici hakem heyetlerine başvuru için kullandığımız alan. Şimdi hem bu sitelerin kendi hani alan adlarını yazarak girebiliyorsunuz ama hepsine e-devlet hesabınıza girerek, Türkiye nokta gov nokta tr'den girerek ulaşabilirsiniz de. Oraya TÜBİS veya tüketici hakem heyeti başvuru yazdığınızda bu neden gerekli? Ee, iki bin yirmi üç itibariyle altmış altı bin ama iki bin yirmi dörtte yüz dört bin lira olacak. Bu...
Evet, onu tekrar, pardon hemen bir tekrar edelim. Arkadaşlarım da onu geçsinler.
Tamam.
iki bin yirmi üç hakem heyeti sınırı altmış altı binken şimdi iki bin yirmi dörtte yüz dört bin oldu.
Evet. yüz dört bin T L olacak, e, oldu. O yüzden de artık bundan sonra yüz dört bin liranın altındaki uyuşmazlıklar için hakem heyetine başvuru zorunluluğu var. Üzerindekiler içinse arabuluculuk ve daha sonra dava.
Bunu zaten yine işlemiştik daha önceki bölümlerimizde.
Evet. Arabuluculuk başvurusu da bu arada UYAP Vatandaş Portal'dan yine ilk bahsettiğimiz yerden yapılabilir. Eğer bunun altındaysa ne yapacağız? E, TÜBİS'e girip orada uyuşmazlığın bilgilerini, varsa elimizde delillerimizi, ekran görüntülerini.
Mesela neler, şöyle bir örneklendirelim mi? Hani birazcık da eski programlara atıf olsun Özgeciğim.
Tabii tabii. E, taraflar önemli burada. Yani kimin kime başvuru yapıyorsunuz?
Mesela ne yaşadık, nasıl bir sıkıntı yaşadık diyelim.
Mesela diyelim ki internet, yine internet özelinde verelim madem her şey öyle. Zaten büyük ihtimalle izleyicilerin de yaşadıkları problemlerin birçoğu öyledir.
Sıkıntılar, evet.
E, diyelim ki internetten bir şey aldık. on dört gün içinde cayma hakkımızı kullanmak istiyoruz. Ancak iade kabul etmem diyor e, karşıdaki. Ve biz buna gönderiyoruz cayma hakkımızı kullandığımız için ve parasını bize iade etmiyor. Bu durumda ne yapacağız? O parayı alabilmek için tüketici hakem heyetine başvuracağız. Başka bir örnekte bir ürün geldi, ayıplı geldi. Aramızda uyuşmazlık çıktı. Kargoda mı oldu, senden mi oldu, benden mi oldu? Yine bu durumda e, hakem heyetine başvurmamız gerekir. Bunun gibi çok sayıda e, ayıplı üründen veya mesafeli sözleşmeden veya ürünün gerekliliklerinden kaynaklanan birçok şeyle ilgili başvurmak isteyebiliriz. Çok da kolay, girip buraya tar- tarafları dolduruyorsunuz. Aldığınız ürünle ilgili eğer gerekiyorsa görselleri ekliyorsunuz. Uyuşmazlığı özetliyorsunuz ve daha sonra oradan da takip edebiliyorsunuz sürecinizi. TÜBİS de bunu sağlıyor. Yine internet üzerinden.
Çok da e, rahatlıkla işlemlerimizi halledebiliyoruz. Bir de dedin ki arabulucuyu da aynı şekilde e, buradan da edinebiliyoruz değil mi?
Onu İçin artık TÜBİS, yani tüketici hakem heyetinin üzerindeyse, o sınırın üzerindeyse uyuşmazlığımız, UYAP Vatandaş Portal'a gittik.
Eğer ki
E, UYAP nokta gov nokta tr'den veya Türkiye nokta gov nokta tr'den girip UYAP Vatandaş Portal dedik ve bağlandık Vatandaş Portal'a.
Ki şu an izleyicilerimiz yine eş zamanlı aslında buradan da.
Bu evet, TÜBİS'in Q R'ı büyük ihtimalle.
Evet.
Vatandaş Portal'a bağlandık. E, arabuluculuk başvurusu dedik ve onun yine yönlendirmesiyle, ama mobil imzamız ve e-imzamız olması gerekiyor bunun için.
Ee, şimdi Özge, aslında anlatacağımız çok e, internet sitesi var.
Hı hı.
Bu bağlamda bize yardımcı olacak ama artık programımızın sonuna geldik. Fakat e, şunu belki de vurgulamak lazım tekrar, dediğin gibi e, imza, e, mobil imza, bu kimlik e, kartlarımızı özellikle de mutlaka edinmemiz gerekiyor. En azından bu iki bin yirmi dörtten sonrası için daha rahatlıkla kullanabileceğimiz.
Hı hı. Evet. Hayatımızı çok kolaylaştıracağını söyleyebilirim. Bence herkes bu gibi teknolojik nimetlerden faydalanmalı ki yasal altyapısı da olan bir teknolojik nimet.
Kesinlikle böyle bir, zaten dediğin gibi bir nimet aslında, bunu kullanmak gerekiyor. Her şekilde e, oralara gide, giderek değil de oturduğumuz yerden rahatlıkla işlemlerimizi halledebilmek için.
Evet. Hı hı.
Dahası hep vurguladığımız yine e, çeşitli dolandırıcılıklara karşı e, bizimle ilgili ne var ne yok hepsini görebilmemiz için çok önemli. İstersen şöyle yapalım, e, bir sonraki programda devam edelim kalanlara.
Tamam.
Şimdilik bir e, nokta koyalım, ne dersin?
Tamamdır.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, yeni yılın bu ilk gününde efendim önce yıldızlara dair, ardından hukuka dair dedik ve programımızın sonuna geldik. Ancak yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.